Arkadaşlar biliyorum bu çok utanç verici olacak ama <laughs> gerçekten cutscene varmış ve ben bakın yemin ediyorum oradaki skip'e basmadım ama sadece ekranın kapanmasın, bir şey olmasın, cutscene izleyelim diye ekranı tıkladım. Ve gitti geçti abi. Neyse, şöyle bir şey oluyormuş. Gelin beraber izleyelim. Evet, YouTube Shorts'tan izliyorum. Umarım telif melif yemiyordur. Hiç bilmiyorum bu işleri. Neyse. Kafasına sıkıyoruz. Ha, gün batımına doğru şarkı söyleyerek gidiyoruz herhalde. Kredi falan. Ha, ondan skip gelmiş. Kredi falan varmış. Anladım. Like'ımızı da atalım. Evet, böyleydi. Bu da aynısı değil mi? Aynen öyle, bu da aynısı. Böyleymiş. Huzurunuzu <laughs> yapamadığım için özür dilerim ama bu da herhalde Guncho'nun şeyi. Betasıdır falan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu da hemen üstüne atarım videonun.